Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Kazancımız bol olsun. Bir olalım, bir olalım. Tek bir yumruk, tek bir yürek olalım. Evet abi. Baklavaya gel, baklavaya. Hamuru kendinden, mayası kendinden. Yoğurdu kendinden, kaymağı kendinden. Balı kendinden, şekeri kendinden. Tereyağı var, yumurta var, nor var. Ağzıma durdu ham çökelik de var. Kaynanaya öldüren, gelini güldüren çökelik de var. Gelini öldüren, kaynanaya sevindiren çökelik de var. Osmaniyeliyim, Bahçeköy'ündenim. Yaşım yetmiş altı. elli iki yıldır bu işi yapıyorum. Buraya da duralı otuz iki yıl oldu. altı tane başkan eskittim. İbrahim Başkan'la yedi olacak. Abi bunlardan benim çocuğumun biri okumadı. Arabaya verdim. Giysi satıyor köylerde. Karşılığında bunları alıyor. Tereyağı, yumurta, çökelik, tavuk. Tavuğu da burada geliyor, kesiyor. Köy tavuğunu kesiyor. Temizliyor, satıyor.
Evet.
Yani ürünlerin hepsi organik sattığınız ürünler.
Evet. Evet abi.
Ee,
Şikayet olursa hiç baş tacı. Ben ilkokulda her şiiri biliyorum.
evet.
Benim içimden geliyor. Vatan sevgisi var. Millet sevgisi var. İman sevgisi var. Az şimdikiler gibi değil. Yanar döner değilim. Gerçekçiyim.
Evet.
Ben bugünüm işte sen geliyorsun. Sana şaka yapıyor. Öteki geliyor. Öteki. Yazın da zaten işimiz pek olmuyor.
Evet.
Sen kışın mesela otuz tane yumurta tüketiyorsun evinde haftada. Şimdi on tane anca tüketiyorsun. Zorlanıyor biraz.
Evet. Peki bu iş haricinde başka bir işle uğraşıyor mu yoksa otuz iki yıldır aile geçimini de bu işte mi?
Bu işten sağladım.
Başka bir iş yapmadım.
Yok. Kaç yerde sigortalı olarak çalıştık, hiç kimse yatırmamış. Hiç kimse. Mahkemeye verdik, hala devam ediyorlar. Vatan kimin? Vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, yel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheye soranlarındır.